Arkadaşım merhaba. Sana sesleniyorum. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Şimdi fonksiyonlar sorusunda gel bakalım azıcık haşır neşir olalım. Şimdi gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. Tamam reis. Sonra bu fonksiyonlar için fx'in kuralı, yani x, f'e atılan x yerine yazılan sayı bunun beş katının karesinin üç katının dört eksine götürüyormuş. Ama g fonksiyonunda da g için attığın sayıyı iki ile çarpıyorsun, bir ekliyorsun, f fonksiyonuna götürüyor bu sefer. Allah Allah. Devam edelim. Eşitleri sağlanmaktadır demiş. Buna göre g beş. Ben G beşin bulmam lazım. Evet. O zaman ben diyorum ki şu içeriği G'nin içerisine iki x artı biri beş yapacak değeri bulalım gel. iki x artı bir eşittir beş ise iki x buradan dört, x buradan iki geldi. Ben x yerine götürüp iki yazdığımda birader gel şurada x yerine iki yazalım. G iki çarpı iki artı birden G beş oldu. Doğru mu? iki yazdığımda ne eşit oldu? Bu f fonksiyonuna götürüyor bu sefer beni. Burada da yine x yerine iki yazdığımda f bir oldu. Ha, o zaman ben diyorum ki reis kolar bakın buraya bakın, duyduk duymadık demeyelim. Benim G beş fonksiyonum f bire bağlıymış. O zaman ben f birin ne olduğunu bulursam G beşin de cevabını bulmuş oluyorum. O zaman ben şu fonksiyonda x yerine bir yazdığımda ben neyi bulacağım abicim? f biri bulacağım. O zaman f bir diyorum eşittir diyorum. X yerine bir koydum. birin karesi bir, beşe çarptım beş. Güzel. Artı. üç çarpı birden üç eksi dört geldi. Cevabım ne geldi abicim? sekiz. sekizden dört çık dört. Yani f bir dediğim şey dört mü oldu? E babacım f bir dört ise lan kardeş f bir dört ise e bu dört ise o zaman G beş de otomatikman ne oldu? dört oldu. Cevabım nedir? Ceyhan'dır. Geçiyorum. Teşekkür ederim. Tüm videolar için abone olmayı ve takip etmeyi bırakmayın.